Sekizer ritmik sayma yapıyoruz. Öncelikle avucumuzu yumuyoruz. Her bir ritmik saymada bir parmağımızı kaldırıyoruz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen. Tekrar sayıyoruz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki, seksen. E şimdi yüzlük tablomuzun üzerinde sekizer sekizer sayıyoruz. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz, elli altı, altmış dört, yetmiş iki ve seksen. Dersimiz bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.